2013 yılında da Türkiye'de faaliyete başlamış bu marka yine Türkiye'de de hızlı bir şekilde büyüyerek bilgi birikimi, deneyimi ve bütün dünyadaki global tecrübeyle birlikte Türkiye'de bir numara. Biz de bunu Konya'da hiç olmayan, Türkiye'de her ilde yüzlerce, Avrupa'da ve dünyada olan franchise marka olan ve Konya'da hiç olmayan bir markayı yapmaya çalıştık. Bu yüzden de bize olmaz, burası Konya, burası muttasıf bir şehir, burada Amerikan şirketleri olmaz. Bu arada 2024 yılında 6 ay süreyle bir marka açıldı, kapandı. 2017'ye kadar 4 tane uluslararası firma açıldı, kapandı. Maksimum ömürleri 7 ay sürmesine rağmen pandemide herkesin eve kapandığı, resmi kurumların kapandığı, bütün işletmelerin kapandığı dönemde, herkesin panik yaptığı, eyvah battık bittik dediği dönemde biz bunu bir fırsat olarak görüp e-imza ile dünyada ilk kez franchise alan firma olarak tarihe geçmiş bulunmaktayız. Ve 2020 29 Nisan itibariyle Dinamik Gayrimenkul ile birlikte Konya uluslararası profesyonel bir hizmetle tanıştı.